İngilizce öğrenmek gerçekten çok basittir. Nasıl mı? Mesela buradaki kalıp ifadeleri biz e, kelimeleriyle, edatlarıyla, bağlaçlarıyla okuma taktiğini bilerek kolaylıkla okuyabiliriz. Okuma taktiğinden kastım bağlaçtan sol tarafı yukarıya doğru bir edat takımı gibi okumaktır. Flower ne demek? Çiçek. Ey ne demek? Bir. Of nın nin yapar. Beginnings Başlangıç. Şimdi baş, sondan başa doğru bir okuyalım. Bir çiçeğin başlangıcında demek. Bu bağlacı gördük veya veya bir bitkinin dalındaki on üzerinde demek dalının üstünde olduğu için o edatını kullandık. Bir bitkinin dalındaki bir yaprak. Bu yani İngilizce çevirmek, İngilizceyi okumak bu kadar basit.